Türkçe Peri Masalları.
12. Gece. Bir zamanlar güneşli bir günde masmavi gökyüzünün altında bir gemi, kraliyet ikizleri Violet ve Sebastian'ı okyanusun ötesine götürmekteydi. Tatilden dönüyorlardı ve mutlulardı.
Ah, eve gitmek istemiyorum. Violet, V, dünyadan V'ye.
Tanrım, kenara çekil. Ah.
Violet o sırada okyanusun karşı kıyısındaki İleriye Krallığı'na doğru bakıyordu.
Dünyadaki o minicik yere bu denli düşkün olmanın bir sebebi var mı?
İleriye Kralı Orsino'yu çok seviyorum. Nazik ve yakışıklı.
Hı hı.
Fırtınada açan bir çiçek gibi.
Bu da ne demek şimdi Violet? Hayalperest kalbini kırdığım için üzgünüm ama Orsino bir kontese aşık. Olive.
Bunu sana kim söyledi?
Ortalıkta söyleniyor.
Ah, söylentiler sayılmaz. Orsino, keşke seninle tanışabilseydim.
Keşke bu tatil daha uzun ve huzurlu olsaydı.
İnsanın ne dilediğine dikkat etmesi gerektiği söylenir. Birkaç dakika içinde korkunç bir fırtına yaklaştı. Herkes gemiyi kontrol etmeye çalıştı ama dalgalar gemiyi yıkıp geçti.
Ah, ne? Nerede?
Merhaba.
Ah, ah. Ne oldu?
Fırtına bizi kıyıya sürükledi. Burası İlirya'ya benziyor.
İlirya mı? Orsino.
Vay canına, kafanda bir şeyler var. Aslında işe yarayabilir.
Ne demek istiyorsun?
Sen Orsino'ya kur yaparsın, ben de tatil yaparım böylece. Yalnız başıma.
Ah, babam er ya da geç bizim için bir gemi gönderir. Yani o zamana kadar.
Kendi işimizi kendimiz yaparız.
Evet.
Böylece kendi yollarına gittiler. Sebastian'ın eğlenmeye başlaması uzun sürmedi.
Ha ha ha!
Violet'ın küçük bir sorunu vardı.
Ahem. Lütfen kralınıza benim Ambrose Krallığı Prensesi Violet'ın bir görüşme talep ettiğini bildirin.
Muhafızlar ona şöyle bir baktı ve kükredi.
<laughs> Prenses mi? Bu kılıkla mı?
Violet utançtan kızardı.
Ne kadar kaba. Burada kimse beni tanımıyor. Kral bile. Onunla nasıl görüşebilirim?
Ben kraliyet elçiliği görevi için buradayım.
Ne yapacağımı biliyorum.
Birkaç kıyafet ve bir peruk aldı. Biraz da makyajla kısa sürede hazırlandı.
Sebastian'a benziyorum. <laughs> Kraliyet habercisiyim. Posta?
Ah.
Evet, şimdi ne yapacağım? <gasps> Orsino, dur. Onunla bu şekilde mi tanışmam gerekiyor?
Violet her şeyi iyice düşünmemişti. Ama sıra ona geldiğinde kralı büyüledi.
Adın ne senin?
Vay, Cesario.
Pekala Cesario. Sen benim yeni kraliyet elçimsin. Beni takip et.
Violet'ın kalbi parladı. Onun yanında olduğu için çok mutluydu.
Şimdi gerçeği nasıl söyleyeceğim?
Orsino bir mektup uzattı.
İlk görevin. Lütfen bu mektubu Kontes Olive'e ulaştır.
Kontes Olive mi?
Orsino, Kontes Olive'e aşık.
Lütfen acele et.
Violet onun emirlerine uymaktan başka bir şey yapamazdı. Öfkeyle oradan ayrıldı ve kontesin evine ulaştı.
Aa,
Ah, geri çekil. Ha! İyi misin?
beni kurtardığın için teşekkürler. Senin adın ne peki?
Vay, Cesario.
Ben de Olive.
Violet şok olmuş bir halde ona baktı. Utana sıkıla mektubu çıkardı.
Ben Kral Orsino'nun mektubunu iletmek için buradayım.
Aa, bir aşk mektubu daha. Ondan hoşlanmadığımı anlamıyor mu? O çok duygusal biri.
Ondan hoşlanmıyor musunuz?
Hayır, ama senden hoşlanıyor gibiyim.
Ha?
Olive onu tutmaya çalıştı ama Violet mücadele ederek kaçmayı başardı. Orsino heyecanla onun gelişini bekliyordu.
Evet.
İlginç bir hanımefendi.
Ah, o fırtınada açan bir çiçek gibi.
Ne kadar romantik sözler.
Cevap verdi mi?
Ay, hayır.
Ah, şaşırmadım.
Belki de vazgeçmelisiniz.
Uğraşmalı mıyım? Evet, aynen öyle yapacağım.
Ah.
Violet sürekli Olive'in evine gönderiliyordu. Onu daha yakından tanımaya başladı.
Kontes, ben...
Cesario, çok yakışıklı görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Bu mektup
Ah, boş ver. Gel, son seyahatimi dinle. Seyahat etmeyi sever misin?
fazla değil. Geri dönmem gerek.
Hadi biraz çay içelim.
Olive'ın Violet'a, daha doğrusu Cesario'ya olan ilgisi, Violet'ın iyi yetiştirilmiş ve düşünceli bir prenses olmasıyla daha da arttı. Ama Violet, Olive ve Orsino'nun iyi bir çift olmadığını hissediyordu.
Olive seyahat etmeyi severken Orsino şöminenin başında kitap okumayı seviyor. Ha, çok içe kapanık biri, tıpkı benim gibi.
Violet, Orsino'nun Olive'e olan ilgisini kaybedeceğini umarak onu haberdar etmeye karar verdi ama...
Ben de seyahat etmeyi seviyorum.
Hayır, sevmiyorsunuz majesteleri.
Hayır ama gerçek aşk için her şeyi yapabilirim.
Orsino seyahat etmeyi ne kadar sevdiğini anlatan bir sürü mektup yazdı.
Neden? Neden yalan söylüyor? Ah, gel Cesario, beni dövüşürken izle.
Aa, izlemesem daha iyi olur sanki.
Violet sık sık Olive'ın hobilerine katılıyordu. Oldukça sportif bir yapısı vardı. Ve Violet çoğu zaman kaçmak zorunda kalıyordu.
Oh, aman tanrım, Sebastian'a ne çok benziyor. İyi anlaşırlardı.
O akşam Orsino konuşmak için Cesario'yu çağırdı.
Cesario, Olive neden beni sevmiyor?
Majesteleri, Kontes mizahi pandomimleri seviyor. Sizse tiyatroda romantik oyunları seviyorsunuz.
Ne olmuş yani?
Kılıç dövüşünü ve seyahat etmeyi seviyor o. Sizse gün batımında yürüyüş yapmayı seviyorsunuz.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, anlayamadığınız bir insanla nasıl bağ kuracaksınız?
Ne yazık ki birini sevdiğinde kalbini başka yöne çevirmek kolay olmuyor.
Aa, bunu anlıyorum.
Ah, keşke aşk da yemek gibi olsaydı. Fazlası insanı hasta ediyor ve yoruyor.
Serenat yapan çalgıcıların melodileri odaya girdi.
Bu Olive'in en sevdiği melodi. Eğer müzik aşkın gıdasıysa çalmaya devam edin. Belki de melodiden sıkılacağım ve onu da unutacağım.
Ne kadar güzel değil mi? Ateşin dibinde oturmak, elinde bir kitapla müzik dinlemek. Ben de bayılırım buna.
Evet, ben de seviyorum. Bana iyi bir arkadaş olursun.
Orsino ve Violet birbirlerine bağlanmaya başladı. Bazı günler boş zamanlarında yürüyüşe çıkıyorlar, bazı günlerse şöminenin başında oturup en sevdikleri yazarlar hakkında konuşuyorlardı. Ama Violet onu kandırdığından korkuyordu. Bir gün Orsino bir balo düzenlemeye karar verdi ve Olive'e bir davetiye yazdı.
Bir beklentim yok ama bunu ona götür. Bir de Cesario, yarın gece baloda çalışmak zorunda değilsin.
Violet neşeyle dans edebilirdi. Baloya kendisi olarak katılabilecekti.
Kendime güzel bir elbise almam gerekecek.
Davetiyeyi Olive'e götürdü.
Sen de gelecek misin?
Hayır, hayır, gelemeyeceğim.
O zaman daveti reddediyorum.
Harika.
Hadi bir şeyler yapalım.
Hayır. Ama Olive gelmeyeceğine göre bu Orsino'yu kendime aşık etmek için bir fırsat olabilir. Ah, Orsino.
Cesario, yüzün kızarıyor. Benim yüzümden mi?
Hı?
Violet sonunda saraya geri döndü.
Ah, çok yorgunum. Oh, siz <coughs> ekselansları.
Aa, Cesario, o da geliyor. Anladım. En azından sen orada olacaksın.
Ama yarın çalışmak zorunda olmadığımı söylemiştiniz.
Doğru. Baloya katılmak için gel. Seni orada görmek istiyorum.
Baloya Cesario olarak mı gelmemi istiyor? Üf, halledeceğim.
Böylece balo gecesi Violet, Cesario olarak baloya geldi.
Majesteleri, buradayım.
Aa, sen...
Gidip yiyecek bir şeyler alacağım, affedersiniz.
Violet, Orsino'yu yalnız bırakarak uzaklaştı ama bir süre sonra Orsino'nun gözleri büyülenmişçesine büyüdü.
<laughs>
Merhaba. Daha önce tanışmış mıydık?
Hayır, tanışmadık. Ben Violet Majesteleri.
Ben Orniso, Kral Osri, arkadaşım Cesario'yu bulmam gerekiyor.
Ha?
Hemen döneceğim.
Bekle, neden Cesario'yu bulması gerek?
Orsino umutsuzca Cesario'yu ararken Violet aceleyle üstünü değiştirdi.
Cesario!
Buradayım.
Nerelerdeydin? Çok güzel bir kızla tanıştım ama onunla konuşamıyorum.
Ay, kendiniz gibi davranın.
Davranamıyorum. Gel bak, şuradaydı.
Siz devam edin, ben arkanızdan geleceğim.
Böylece Violet zavallı Orsino'nun şaşkınlığına zorlukla ayak uydurarak kendisi ve gizli maskesi arasında koşuşturmaya başladı. Öte yandan Olive baloya katılmaya karar vermişti.
Ekselanslarına onunla ilgilenmediğimi söylesem iyi olacak. Oh!
Biriyle çarpıştı. Sebastian'la.
Cesario!
Aslında hayır, affedersiniz.
Hayır, dur! Cesario!
Neler oluyor? Biri yardım etsin.
Cesario, bekle!
Dinleyin hanımefendi, ben o değilim. O! Aa!
Gerçek Cesario'ya çarpmışlardı.
Üç üzüm de mi varmış?
Sebastian.
Ne? Violet.
Violet mı?
Violet mı?
Böylece gerçek ortaya çıktı. Violet asıl kılığına döndü ve açıklamaya başladı.
Yani Cesario hiç var olmadı, öyle mi? Bu arada majesteleri, sizinle ilgilenmiyorum. Bu yüzden lütfen bana mektup göndermeyi bırakın.
Vay canına, kendine güvenen bir kadın, güzel.
Hah, yine de yalancısın işte.
Yaptığımın yanlış olduğunu biliyorum. Lütfen beni affedin majesteleri.
Orsino çok incinmişti ve emin değildi. Olive bunu anladı.
Aa, ona bir şans daha verin. Kimliği hakkında yalan söylemiş olabilir ama iyi yanları da var.
Olive.
Doğru. Pekala. Gerçekten üzgün olduğun için seni affedeceğim. Ama gerçek seni tanıyalım.
Evet, artık yalan söylemek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık. Teşekkür ederim.
Violet artık kendisi olmakta özgürdü. Ve Orsino onu tanıdıkça ona aşık oldu. Ve günlerden bir gün Ambros'un kralı İlirya'ya geldi. İkizlerin orada görüldüğüne dair haberler duyulmuştu.
Baba!
Gemi kazası geçirdiğinizi sanıyordum. Sebastian nerede?
Buradayım baba.
Olive ve Sebastian'ı kol kola görünce herkes şaşırdı.
Uzun bir tatil yaptım ve özel birini buldum.
Aa, şu şansa bak.
Ne zaman oldu bu?
Bu nasıl iş? Ben çocuklarımı kurtarmaya geldim ama onlar hallerinden memnun.
Size hikayeyi baştan anlatayım.
Çok tuhaf bir hikaye bu.
Sahiden de öyleydi. Bazen kötü durumlar bizi istediğimiz şeye yaklaştırır ancak yalnızca en gerçek benliğimiz bizi ihtiyacımız olan şeye götürecektir.